iki bin yirmi bir yılında mal ticareti miktar olarak yüzde dokuz nokta sekiz, değer olarak yüzde yirmi altı oranında artarak yirmi iki nokta dört trilyon dolara ulaşmış. Hizmet ticareti de iki bin yirmi birde yüzde on beş artarak beş nokta yedi trilyon dolar seviyesinde gerçekleşmişti. Bu şekilde iki bin yirmi bir yılında mal ve hizmet ticareti toplamda yirmi sekiz trilyon doları aşmıştı. iki bin yirmi iki yılının ilk çeyreğinde de küresel ticaret ivme kaybetmesine rağmen artış gösteriyor. Birleşmiş Milletler Ticaret ve Kalkınma Konferansı UNCTAD verilerine göre bu yıl ilk çeyrekte yedi nokta yedi trilyon dolara ulaşan mal ve hizmet ticareti çeyreklik kıyasla rekor bir seviyeye erişti. Bu rakamla iki bin yirmi birin ilk çeyreğine göre yaklaşık bir trilyon dolar ve iki bin yirmi birin dördüncü çeyreğine göre yaklaşık iki yüz elli milyar dolar artış gerçekleşmiş oldu. yedi nokta yedi trilyon dolarlık ticaretin altı nokta bir trilyon doları mal ticareti, bir nokta altı trilyon doları hizmet ticareti. Bu haliyle mal ticareti iki bin yirmi bir yılının ilk çeyreğine göre yaklaşık yüzde yirmi beş ve iki bin yirmi birin dördüncü çeyreğine göre yüzde üç nokta altı artış sağlamış durumda. Hizmet ticareti de iki bin yirmi bir yılının ilk çeyreğine göre yaklaşık yüzde yirmi iki ve iki bin yirmi birin dördüncü çeyreğine göre yüzde bir nokta yedi artmış durumda. Öte yandan iki bin yirmi ikinin ilk çeyreğinde ticaret pandemi öncesi seviyelere kıyasla değer olarak yüzde otuzdan daha yüksek iken miktar olarak yüzde altı daha yüksek oranda. Değer ve miktar artışları oranları arasındaki bu büyük farklılık özellikle artan emtia fiyatları, enerji fiyatları ve genel enflasyondan kaynaklanıyor. Coğrafi bölgelere göre baktığımızda iki bin yirmi iki birinci çeyrekte ticaret büyüme oranları Doğu Asya ve Pasifik bölgelerinde biraz daha düşük olmasına rağmen tüm coğrafi bölgelerde güçlü kalmaya devam etti. Emtia fiyatları arttıkça emtia ihraç eden bölgelerde ihracat artışı genel olarak daha güçlü oldu. Majör ekonomilerin mal ithalat ve ihracatları iki bin yirmi iki birinci çeyrekte pandemi öncesine göre genelde artış gösterdi. Sadece Brezilya ve Rusya'nın ithalatında azalış yönünde değişim yaşandı. Hizmetlere ilişkin ticaret istatistikleri bildiğiniz gibi mallara kıyasla daha gecikmeli geliyor. Küresel hizmet ticaretine dair en güncel veriye dayanarak çoğu büyük ekonominin hizmet ticaretinin iki bin yirmi birin dördüncü çeyreğinde iki bin on dokuzun pandemi öncesi ortalamalarından önemli ölçüde düşük olduğunu söyleyebiliriz. Artan faiz oranları ve ekonomik teşvik paketlerinin sona ermesi iki bin yirmi ikinin geri kalanında ticaret hacimlerini olumsuz etkileyecek. Emtia fiyatlarındaki oynaklık ve jeopolitik faktörler de ticari gelişmeleri belirsizleştirmeye devam edecek.
iki bin yirmi iki için ekonomik büyüme tahminleri artan faiz oranları, birçok ekonomideki enflasyonist baskılar ve Ukrayna'daki savaşın olumsuz küresel ekonomik etkileri nedeniyle aşağı yönlü revize ediliyor. UNCTAD, küresel ticaretin de bu makroekonomik eğilimleri yansıtacak şekilde negatif yönde gelişeceğini öngörüyor. Çünkü Ukrayna'daki savaş, uluslararası enerji ve birincil emtia fiyatları üzerinde çok etkili oldu. Gıda ve enerji ürünlerine yönelik esnek olmayan küresel talep nedeniyle artan gıda ve enerji fiyatları muhtemelen uluslararası ticaretin dolar değeri olarak daha yüksek ancak hacim olarak daha düşük miktarda gerçekleşmesine neden olacak. Öte yandan vaka artışları göz önünde bulundurulursa Covid on dokuz önlemlerinin arz kesintileri yaratmaya devam edebileceği ve küresel ekonomik belirsizliklerin iki bin yirmi ikide yatırımları daha riskli hale getirebileceği belirtiliyor. Ayrıca tedarik zincirlerini kısaltmaya ve tedarikçileri çeşitlendirmeye yönelik uzun vadeli eğilimler iki bin yirmi ikide uluslararası ticarette etkisini göstermeye başlayabilir. R C E P ve Afrika Kıtası Serbest Ticaret Bölgesi gibi yakın zamanda yürürlüğe giren bölgesel ticaret anlaşmaları ile bölge içi ticaretin ivmelenebileceğini belirten UNCTAD'a göre bölgeler arası ticaret artan ulaşım maliyetlerinden, lojistik aksamalardan ve jeopolitik sürtüşmelerden olumsuz etkilenmeye devam edecek. Daha yeşil bir küresel ekonomiye geçişle çevresel açıdan sürdürülebilir ürünlere yönelik artan küresel talebin de ticarete yansıması bekleniyor. Bu yansımanın gerçekleşeceği vade ise büyük ölçüde karbon yoğun ürünlerin ticaretini düzenleyen hükümet politikalarının uygulanmasına bağlı olacak.